AK Parti İstanbul Teşkilatı Ankara Kızılcahamam'da mahalle teşkilatı başkanlarıyla kampa girdi. İki gün sürecek kampın ilk gününe Genel Başkan Vekilleri Binali Yıldırım'la Numan Kurtulmuş da katıldı. Yıldırım gelecek hafta belediye başkanlarıyla da bir araya geleceklerini açıkladı. Kurtulmuş'un gündeminde ise dış gelişmeler vardı.
AK Parti İstanbul Teşkilatı Mahalle Başkanları ile Ankara Kızılcahamam'da kampa girdi. İki gün sürecek kampta iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde izlenecek yol haritası ele alınacak. Devam eden projeler, mahallelerin sorunları ve talepleri görüşülecek.
Ve inanıyorum ki kıymetli kardeşlerim.
Kampa AK Parti Genel Başkan Vekilleri Binali Yıldırım ve Numan Kurtulmuş katıldı. Yıldırım benzer istişarelerin devam edeceğini belirtti. Haftaya belediye başkanlarıyla da bir araya gelineceğini söyledi.
Önümüzdeki hafta yine buradan yerel yönetimleri masaya yatıracağız. İki buçuk yıllık geçmişi değerlendireceğiz. iki bin yirmi dörde giden yolda ne gibi işler yapılması gerektiğini kararlarını vereceğiz.
Numan Kurtulmuş'un gündeminde ise dış politikadaki gelişmeler vardı.
Bütün gerilimlerde müzakereyi esas aldık. Ancak Türkiye'nin milli menfaatlerini korumada da hiçbir gerilimi göze almaktan vazgeçmedik. Burada bu milletin güvenlik meselesinden asla taviz vermeyeceğiz.
Kamp bir de sürprize ev sahipliği yaptı. İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe ve iki parti teşkilatı mensubu için sürpriz doğum günü pastası kesildi.